Selamünaleyküm arkadaşlar. Cengiz ustamızın oluşturmuş olduğu tam otomatik güneş panelli dezenfekte. Full otomatik arkadaşlar. Cengiz abi, şu dezenfektayı bir çalıştırabilir misin?
Abi şuradan başlayalım.
Tabii ki.
Sıfırdan.
Tabii ki.
Şurası dolum haznemiz.
Evet arkadaşlar.
Buradan bunu dezenfekte olarak düşünelim.
Dolum haznesini görüyorsunuz.
Şuradan doldurmaya başlıyoruz.
Evet, dezenfektanı oradan boşaltıyor. Evet abi.
Abi şöyle yeterli.
Tamam. Şöyle içini de bir göstereyim abi.
Abi böyle. Tabii tabii.
Evet, şöyle dezenfektanın girdiği yer arkadaşlar. Şöyle çekmece gibi yapmış gizli.
Bittikten sonra kapatıyoruz.
Çok güzel.
Güneş paneliyle çalışıyor sistem.
Evet. Sistem arkadaşlar gördüğünüz gibi güneş paneliyle çalışıyor. Harika bir fikir. Evet abi.
Şuradan zaten startımızı verdikten sonra bir işimiz kalmıyor orada.
Şurada on off, yani açma kapama. Start verildi arkadaşlar. Şu an.
Dezenfekte için yaklaşıyoruz. Şuradan elimizi dezenfekte ettikten sonra zaten otomatik kesiliyor.
Evet. Evet.
Elimiz gelince tekrardan dezenfekteni döküyor.
Evet. Evet, çok güzel.
Fazla dökülme riskine karşı giderimiz de var zaten içinde.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gider de var orada.
Şuradan şu şekilde döküyor.
Evet. Çok güzel.
Buradan giderimiz de var zaten. Direkt oradan tahliye ediyor kendini.
Evet, harika. Şimdi şurası sanırım ateş ölçer değil mi?
Ve şurası ateş ölçeri. Yalnız şekil olarak pek şu an tam oturaklı olmadı.
Onu tabii iskelet. Sadece iskelet.
Evet, iskelet olduğu için, çalışma olduğu için.
Ben şöyle bir ateşimi ölçeyim. Evet arkadaşlar, ateşimi de ölçtü.
Sen hemen kaçtın. Ben ölçeyim.
<laughs> Ben hemen kaçtığım için.
<laughs> Sen kaçtın o yüzden.
Evet, şu an ateşi de ölçtü arkadaşlar, görüyorsunuz. Full otomatik yani. Şuralar ne abi? İki tane kol var burada.
Şurada da maske kutumuz. Hani pazar girişleri olabilir.
Aa, çok güzel.
Çarşı merkezleri olabilir. Şuradan maskemizi alacağız.
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tam tamamıyla dış mekan. Yani iç mekanda da olabilir ama dış mekan, evet.
Dış mekan için tasarlanmış. Şurada da eldiven kutusu.
Evet, yani profesyonel, tamamen profesyonel düşünülmüş. Zaten bunu ancak Cengiz abi yapabilirdi.
Şuradan da eldivenimizi açacağız.
Harika bir şey abi.
Hiçbir elektriğe ihtiyacımız yok.
Evet.
Elektriğini kendisi üretiyor. Güneş panelinden üretiyor.
Yani sadece şunu diyebiliriz değil mi? Bu dezenfektan cihazını, istasyonunu alıp bırakacaklar pazarın başına veya herhangi bir yere, tamamdır.
Net resmi kurumların girişine, hastanenin giriş kapısına, dış kapısına, pazar yerlerine, çarşı merkezlerine, her tarafa kullanılabilecek bir sistem.
Harika abi.
Hiçbir elektriğe de ihtiyacımız yok dediğimiz gibi
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu sadece şu an iskelet, iskelet sistemi.
sistem elektriğini kendisi üretiyor.
Daha bu giydirilmemiş. Şuralara bir tac yapılacak. CNC'den falan daha profesyonel, daha güzel olacak.
Şurada da bizim tahliye için kullanmış olduğumuz mataramız var.
Evet.
Zaten pek hani fazla bir şey çıkmıyor zaten de.
Evet, tahliye matarasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Hani biz fazladan şu an döktüğümüz için biz şuradan mataramız var.
Evet. Evet.
Zaten çekiyoruz.
Evet.
Tabii bu biraz büyük bir makara. Küçük bir tane zaten işimizi görüyor, yeterli.
Evet, evet. Çok güzel. Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Her şeyiyle profesyonel. Cengiz abi, seni tebrik ediyorum. Gerçekten harika olmuş. İnşallah artık bunu gerekli yerlere göndereceğiz. Bu projeniz inşallah değerlenir. Çok teşekkür ediyorum abi. Son olarak bir şey söylemek ister misin?
Bir an önce bitmesi.
<laughs> Tek hedefim evet, bir an önce bitmesi bu korona belası.
Şu korona belasının.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Rica ederim.